Doktor. Hayırdır ne bu hal?
Doktor asmışsın suratını. Akşam bir şey mi oldu?
Abi. Neyin var söylesene Allah aşkına.
Nazım kahveyi satmış.
Ne?
Ne? Kime?
İdris itine.
Abi ben anlamıyorum ki nasıl iştir bu. Daha düne kadar kahveyi kimseye satmam demiyor muydu Nazım abi?
Affedersiniz. Size birini soracaktım. Daha önce bu mahallede oturmuş. Adı Şebnem. Şebnem Güler. Tanır mısınız?
Tanımıyoruz evladım, yok öyle birisini. Sen tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
Peki fotoğrafını göstersem size?
Hiç görmedim. Gördün mü sen?
Görmedim.
Peki teşekkür ederim size, iyi günler.
Gel evladım, otur şöyle. İyi misin? Biraz su vereyim mi? Havalar da çok sıcak. Tansiyonun düştü herhalde.
Sağ ol amca. Daha iyiyim.
Anlat bakalım evlat, senin gibi bir adamın buralarda ne işi var?
Efendim Aysun.
Giray Bey, rahatsız etmiyorum ya, önemli bir konu vardı. Semra Hanım'ın avukatını buldum.
Evet, kimmiş?
Deniz Bey.
Hangi Deniz? Bizim Deniz mi?
Evet efendim.
Tamam Aysun, teşekkür ederim. Amcacığım tekrar çok sağ ol. Hayırlı işler olsun.
Hayırlı günler evladım. İyi günler.
Maşallah maşallah. Sen bunların hepsini okudun değil mi oğlum?
Okuyorum işte.
Allah zihni açıklığı versin. Bak oğlum sana bir şey diyeceğim. Allah senden razı olsun. Ne müşkülümüz varsa, ne derdimiz varsa hep koştun geldin yanımızda bittin. Sağ olasın ama ben sana olan borcumu ödeyemedim. Bir türlü belimizi doğrultamadık ki. Doğrultsaydık yapardık ama... Ama bak sana İsmail Bakırcı sözü. Hayır yemin billah ediyorum. Bu parayı sana ödeyeceğim. Zaten ben unutsam Allah'ın sopası unutturmaz ha. O yüzden sağ olasın oğlum. Ne muradın varsa versin.
Ben para yüzünden yapmıyorum ki bunu. Ben kazanacağım kadar kazanıyorum zaten. Sen hiç merak etme. Hem seninkiler dostluk hesabından silindi gitti.
Yok. Olmaz öyle şey. Zeliha dedi, o bilir. Mahkeme masrafları çoktur.
Ya merak etme sen, ben hallettim işte.
Sağ ol, sağ ol da bütün yükümüzü senin sırtına verdik.
Bak İsmail amca, ben sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın, tamam mı?
He.
Bak hayatta, Zeliha da işte tam da bu yüzden bu kadar uğraşıyorlar. Sizi rahat ettirmek için. Onlar analarını oradan çıkarmak istiyorlar. Artık onlara o kadar kızma.
Yok oğlum, benim kızdığım başka bir şey. Ağrıma gidiyor. Ben bir babayım. Ben her müşküllerine koşarım. Ben sağken, ayaktayken, çalışamazken ağrıma gidiyor. Onların gidip de başka başka el alemin yerlerinden para dilenmesi. Ben çocuklarımın hepsini ayrı ayrı düşünüyorum. Bir çalışayım, işime gücüme sahip çıkayım. Ben hepsine bakarım. O ev neyimize yetmiyor. Benim çocuklarım altın gibidir. Benim derdim onlarla değil. Sadece bu parasızlık ağrıma gidiyor. Şimdi hele hele ben sana başka bir şey soracağım o.
Sor.
Benim kızlar analarını özlemiştir. Kudret'i görebilirler mi? Var mı bir hal çaresi?
Var var, görürler. Yani Kudret ablanın suçunun niteliği gereği görmelerinde bir sıkıntı çıkmayacaktır. Merak etme, görürler. Bu arada Kudret ablayı da oradan bir an önce çıkartacağım. Onu da hiç merak etme, tamam mı?
Hele gel seni bir öpeyim. Aslan oğlum benim be. Ya senin bu yaptıkların altından nasıl kalkacağız? Vallahi de billahi de bilmiyorum.
Ya lafım olur İsmail amca. Artık beni de aileden biri olarak gör.
Sağ ol oğlum.
Rica ederim.
Allah ne muradın varsa versin. Allah tuttuğunu altın etsin. Hadi bakalım. Ben kalkıyorum. Sen kalkma, kalkma, kalkma. Yok kalkma.
Yok.
Ol, olsun, olsun, kalkma. Bak aha bu kadar dersim var. İşin gücün var. Hadi bakalım. Allah zihin açıklığı versin oğlum benim.
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi.
Hadi güle güle.
Hay sağ olasın.